Arkadaşlar, derse başladığımızdan beri stringlerle alakalı birçok şey gördük, değil mi? String dediğimizin neydi tanımı? Karakter dizisi. Karakter dizisi. Yani klavyeden rastgele tuşlara bastığınız zaman eğer bunların etrafına tek tırnak ya da çift tırnak koyuyorsanız bu Python'da bir string anlamına geliyor. Peki bu stringlerle alakalı ne öğrendik biz şu ana kadar? Üç tane önemli özellik öğrendik. Birincisi concatenate. Yani bunları ard arda ekleme. Mesela iki tane stringimizin olduğunu düşünün. Bir tanesinin ismi S bir, bir tanesinin ismi S iki olsun. İşte S birin altın olduğunu düşünün. S ikinin de Unicourse olduğunu düşünün. O zaman S bir artı S iki ne ediyordu arkadaşlar? Altın Unicourse. Aynı şekilde S iki artı S bir dediğimizde Unicourse altın eder. Yani eğer ki artı işareti varsa iki tane stringin arasında ikincisini birincisinin sonuna ekliyoruz. Aslında bütün olayımız bu. Buna da concatenating deniyor. Hani eklemekten biraz farklı. Normal şartlarda atıyorum iki tane integer'ı eklerseniz birbirinin üzerine, hani addition yaparsanız yeni bir integer çıkar ve ilk ikisini de aslında içermiyor bu integer. Sadece bunların değerlerinin toplamı. Ama stringlerde bu iş farklıydı. Bunları yan yana yazmak anlamına geliyordu toplama işareti. Peki multiply'ı öğrendik. Multiply neydi arkadaşlar? Çok basit bir şeydi. Eğer ki siz S biri üç ile çarparsanız bu şu anlama geliyordu. Altını aslında iki kere kendisiyle concatenate ediyoruz. Yani yan yana üç kere yazıyorsunuz arkadaşlar. Tabii burada önemli olan neydi? Bunun pozitif bir sayı olması bizim her zaman önceleyeceğimiz bir durum. Yani bu pozitif olmayacaksa zaten kullanmanın hiçbir anlamı yok burayı, değil mi? Yani negatif vesaire bir sayı olduğunda farklı davrandığını hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum dersin başında. Son olarak comparison. Arkadaşlar, biz iki string'in birbirine eşit olduğunu ya da birbirine eşit olmadığını ya da birinden birinin diğerinden büyük olduğunu, küçük olduğunu, büyük eşit veya küçük eşit olup olmadığını ne yapabiliyorduk? Kontrol edebiliyorduk Python'da. Mesela S bir ile S iki birbirine eşit mi? Değil. O zaman S bir eşittir eşittir S iki operasyonunun sonucu nedir? False. Ama bunlar eşit değiller. O zaman eşit değil midir operasyonunun sonucu true. Peki altın mı daha büyük bir string, Unicourse mu daha büyük bir string arkadaşlar? Burada stringlerin arasındaki comparison olayı biraz hani mantığımızda ters işliyor gibi düşünebilirsiniz. Şu şekildeydi arkadaşlar. Diyorduk ki küçükler her zaman büyüktür büyüklerden. Yani bir harfin küçüğü her zaman ama her zaman nedir arkadaşlar? Harfin büyüğünden daha büyüktür. Bunu bir cepte tutuyoruz. Ondan sonrasında da harfler kendi içerisinde alfabetik bir şekilde sıralanıyor. Yani şundan bahsediyorum. A harfi U harfinden daha mı büyüktür arkadaşlar? Hayır. A harfi küçüktür büyük U harfi mesela. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hani hemen bir sıralamasını yazmaya kalkarsak bunun. En büyük, en büyük var olan stringimiz hangisi? Tek harfli stringler içerisinde düşünelim. Hani alfabe üzerinden düşünelim. Diğerlerini zaten karşılaştırmayla alakalı sorular hiçbir zaman karşımıza çıkmayacak. En büyüğü küçük z. Sonrasında ilerliyor arkadaşlar küçük a'ya kadar. Sonra büyük z'den büyük a'ya kadar. Python'da stringler tam olarak bu şekilde sıralanıyordu. Küçükler dediğim gibi her zaman büyüktür. Büyük stringler ve aynı zamanda bir stringin değeri alfabede daha sonra geliyorsa daha büyük oluyordu. Şimdi arkadaşlar bunlar stringlerle alakalı gördüğümüz çok basit özelliklerdi. Peki neden string gibi bir chapter'ımız var? Yani buradaki amaç nedir? Biz stringlerin ne olduğunu görmedik mi? Gördük. E dersin sıralamasına baktığınız zaman mesela integers diye bir chapter olmadığını göreceksiniz. Ya da işte floats diye bir chapter olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü bunlarla alakalı daha fazla öğreneceğimiz hiçbir şey yok. Ama stringlerde var. Neden biliyor musunuz? Çünkü stringler her yerdeler. Yani şöyle bir şey düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Klavyeden çıkan herhangi bir karakter dizisine ben string diyorum. Şöyle düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Ben bir mail adresimi belirleyeceğim. Bu bir string. Ben bu mail adresine ait bir parola mı belirleyeceğim? E bu yine bir string. Ben öğrencilerin isimlerini mi elimde tutacağım? Yine string. Vesaire vesaire. Yani her şey stringler üzerine kurulu olduğu için bunu ayrı bir chapter olarak görüyoruz. Hatta burada örneğini de verdim. Dedim ki while loop'larında çözdüğümüz bir tane example'ı düşünün. Zaten hatırlayacaksınız diye düşünüyorum. Bir tane parolanın doğru girilip girilmediğini kontrol ediyorduk. Ama şöyle bir problem var. Normalde siz eğer bir parolayı girerseniz mesela ve bu parola olması gereken sınırdan daha kısaysa zaten size bir uyarı verir. Mesela bir tane site düşünün. Bu site altı ile on iki karakter arası parola istiyor. Eğer siz buraya beş tane karakter girerseniz sadece o zaman size bir uyarı vermesi gerekir. Der ki senin parolan çok kısa. Ben bu kadar kısa parolayı kabul edemem. Veya on iki karakterden fazla girerse der ki parola çok uzun oldu. Birkaç tane karakteri sil. Ya da arkadaşlar mesela daha önceden çok büyük ihtimalle problemleriniz olmuştur diye düşünüyorum bu konuda. Uppercase ve lowercase karakterler. Yani bir parola belirliyoruz mesela. Atıyorum şu anda işte Altun at Unicourse dedim. Parolayı şu şekilde belirledim. Ondan sonra bana bilgisayar diyor ki buranın içerisinde bir tane bile uppercase karakter yok. Güvenliğin için buraya bir tane uppercase karakter koyman gerekiyor. E o zaman arkadaşlar bizim karakterlerin uppercase mi lowercase mi olup olmadığını görebilmemiz lazım. Bunu belirleyebilmemiz lazım ki kontrol edelim. Veya işte şey der mesela içerisinde bir rakam ya da special karakter olması gerekiyor. Bunlarla daha önce yüzde yüz karşılaştığınıza eminim. E bunların hepsi stringlerle şu ana kadar gördüğümüz kısımlarla yapamayacağımız olaylar.
Yani düşünsenize, stringlerle alakalı üç tane özellik gördük. Nasıl ekleriz birbirine? Bir integer'la nasıl çarparız? Birbiriyle nasıl karşılaştırırız? Parola sorusuyla alakalı yapabileceğimiz tek şey ne biliyor musunuz bu bildiklerimizde? Parola tam olarak doğru girildi mi girilmedi mi? Parolayı belirleme kısmıyla hiç uğraşamıyoruz bile mesela. O zaman gelin stringlerin bu ekstra özelliklerini sizinle bu chapter'da beraber öğrenelim.